Çok güvenilir ve ucuza coins almak istiyorsanız Ümidi kodunu kullanıp %5 indirimle sponsorumuz FIFA Coins Zone'dan alabilirsiniz. Link videonun altında.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA 16 Ultimate Team Türk Gücü Ümidi bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet kardeşlerim, bomba gibi yepyeni bir bölümle sizlerleyim Ümidiler. Biliyorsunuz geçen bölüm 2. lige başladık. Bir maç berabere kaldık, bir maç yenildik ve bir maç kazandık. 4 puanımız var. Bu bölüm 2 maç kazandığımız an bizim için çok güzel olacak kardeşlerim. 3 maçın ikisini yendiğimiz an süper olacak. 8'de ikinci kanaldayız. İkinci kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her akşam video geliyor. Mobil uygulamamızda indirin. Takımımız aynı duruyor kardeşlerim. Beyler yorumlarda bazen Muslera yorumları görüyorum ama Muslera'nın özel kartı çıkmadı. Normal kartı da berbat. Yani Volkan'ın özel kartı kadar edemez. Önemli olan özel kart olması. Oyuncunun kim olduğu değil, gerçek hayattaki gibi değil. Ve bu şekildeyiz. Haydi bakalım bölümümüzün ilk maçına geçelim. Evet kardeşlerim, bölümümüzün ilk maçında rakibimiz bu arkadaş. Ve rakibimizin takımı 83 rating 100 kimya. Güzel bir İngiliz İspanya Ligi takımı. Bakalım inşallah kazanacağız. Galibiyetle başlamak çok güzel olur bölümümüze. Elimden geleni yapacağım. Haydi gençler, haydi, güveniyoruz sizlere. Evimizde oynuyoruz. Ümit ailesi stadı ağzına kadar doldurmuş. Mükemmel bir atmosfer var. Bakalım neler olacak. Hedef 3 puan. Evet, Busquets bırakayım dediler. Top taça çıkıyor. Gökhan Gönül. Verdik pasımızı. Wesley. Sneijder bıraktı. Diego. Diego şişirdi. Güzel pas. Nani geçmedi. Nani verdi pasını. Vuramıyoruz. Evet, topu aldı Gökhan Gönül. Gökhan Gönül'ün ortası. Podolski, kaleci Ter Stegen. Hadi be Poldi. Evet beyler, Di Maria topu kestik. Podolski, kaleci Ter Stegen. Ah Poldi ah, ah Poldi ah. Pasımızı verdik. Nani. Nani, Nani, Nani'ye karşı. Ama top bizde yine. Önümiller pasımızı verdik. Lazar Markovic. Markovic bıraktı. Serdar Aziz. Podolski vurdu, döndüremedi. Yine Podolski. Nani vuruyor ve gol. Ümit Babo. Babo.
Babo, babo, bum, babo, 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 babo. Mükemmel bir gol geliyor kardeşlerim. Luis Nani ve 1-0 öndeyiz. Aldık Oğuzhan. Oğuzhan'dan Lazar Markovic. Gidersin oğlum, çüş be. Hocam bunlar faul ya. Yemin ediyorum bunlar faul ya. Sneijder. Markovic. Yolladık şimdi, aslında Nani'yi düşündüm, gitmedi top. Griezmann şişirdi Di Maria. Kafayla içeriye. Aa. Ağzınızı kırayım ya. 1-1 oluyor kardeşlerim, böyle bir şey yok ya. Evet beyler, Markovic. Lazar gidiyor. Lazar önünü dönemedi. Nani bıraktı Toni Kroos. Tekrar oynadılar Griezmann. Kıya bıraktı Bosingwa. Bosingwa'nın pası hocam. Hoca nasıl faul yok hoca? Bak benim. Evet kardeşlerim, Sneijder. Nani'yi gördük. Nani gidiyor. Nani topu aldı. Girecek içeriye. Verdi pasını, şut geldi ve gol. Markovic'in golüyle 2-1 yapıyoruz kardeşlerim. Ümit Zimbabwe man. The best in the world oğlum. Nani verdi pasını, Markovic vurdu ve 2-1 öne geçiyoruz. İşte böyle. İşte böyle, işte böyle. Helal olsun Lazar Markovic, helal olsun Nani. 2-1 öndeyiz. Upuzun oynuyoruz şimdi Nani'ye doğru. Nani topu indiremedi Toni Kroos. Evet beyler, Toni Kroos bıraktı Nani. Topunu kesiyoruz Nani'nin. Şimdi oynadık. Podolski. Nani. Hadi be, pasım geçmedi orada Godin. Bıraktılar. Hadi ya, dokunsan oğlum topa. Sneijder vuramadı. Hala Sneijder. Sneijder. Pique'ye çarpıyor, korner. Evet, Volkan upuzun oynuyor Aubameyang'a doğru. Aubameyang topu indirdi. Nani bıraktı Marco Reus. Pası Doumbia. Doumbia. Olmuyor. Bıraktılar kardeşlerim Toni Kroos. Serdar Aziz ve serbest vuruş geldi. Hiçbir şey yoktu. Hain hakem. Volki rahat aldı. Dağılın lan, dağılın.
Gömülmeyin defansa ya. Pasımızı verdik kardeşlerim. Haydi Aubameyang. Aubameyang bastırıyor, kaleci Ter Stegen. Topu kestik. Aubameyang vurdu. Kaleci Ter Stegen. Evet, gelişine vurdu. Nani. Griezmann. Güzel bir verkaç yaptılar orada. Bosingwa'da şimdi. Bosingwa topu götüremedi Marcelo. Evet, pas geliyor kardeşlerim. Busquets. Bıraktı Nani. Nani yerden oynadı. Kaleci Volkan. Marcelo.
So natürlich kein Problem.
Bıraktılar.
Er holt sich den Ball.
Ve maç bitiyor. Boom. Evet kardeşlerim. 2-1 kazandık çok şükür. Uf, çok çılgın, çok zorlu bir maçtı. Geberdim. Maçın adamı Nani ile Volkan oldu. Helal Volki, fena değildi. Volki gününde olursa yeniyoruz. Volki gününde olmazsa yeniliyoruz. Hadi bakalım, 2-1 kazandık. 7 puana yükseldik. Bir maç daha yenelim, bu bölüm çok güzel olacak. Evet kardeşlerim, bölümümüzün ikinci maçında rakibimiz bu arkadaş ve rakibimizin takımı 83 rating 100 kimya. Mükemmel bir İngiliz takımı. Bu formasyonu aslında hiç sevmem çünkü defans çok kalabalık oynuyor. Ama inşallah kazanacağız. Bu maçı da yenelim. Çok güzel olacak bu bölüm bizim için. 6 puan mükemmel bir şey. Hadi ilk maçı yendik, onun morali de var. Haydi gençler. Tekme tokat dalıyoruz.
Da kommt der Anpfiff, das Spiel beginnt.
Allah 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 Allah. Birincilik için saldırı. Bu takıma çok güveniyorum.
Hier nun die Aufstellung der Gastgeber. Werfen wir einen Blick drauf.
Sneijder. Alamadık orada Cahil.
Spiel mit
Verdi pasını Matic.
2, eine Hängt.
Azpilicueta. Eriksen.
Den Ball spielt er gleich wieder zurück. Es Matic.
Evet Matic.
Da kommt der Schuss.
Eriksen.
Ganz stark abgeblockt.
Topu aldık Sneijder. Lazar Markovic. Verdi pasını. Luis Nani. At topu önüne oğlum. Gir içeri. Kaldır. Kafa ve gol mü?
Klasse aufgepasst vom Torwart.
Ya Poldi ya. Podolski ya.
Und Ecke.
En iyi adamım ne yapıyor ya? Evet beyler, bıraktılar Klein.
Guter Pass zum Abwehrspiel rein.
Klein'in ortası berbat gidiyor.
Keine Gefahr, da ist kein Mitspieler da für diese Flanke.
Çok gol kaçırdık be. Upuzun oynuyoruz şimdi Podolski'ye doğru. Podolski topu indirdi.
Er köpft den Ball zum Mitspieler.
Markovic.
Jetzt Diego.
Bıraktık. Diego.
Spielt er gut.
Podolski vurdu ve offside.
Gefährlich.
Nani verdi pasını. Geçmedi orada Markovic'e. Coutinho.
Er passt auf und holt sich im Mittelfeld den Ball.
Bosingwa.
Da passt er auf, Ball geklärt.
Evet bastık ama topu götüremedik. Bıraktılar Matic, Sneijder dokundu yetmedi.
Matic.
İçeriye doğru oynuyorlar Walcott.
Der Ball nach draußen.
Walcott bıraktı Klein.
Ah, da passt er nicht auf.
Kaleci Volki.
Er ist da und hat den Ball.
Hemen verdik pasımızı, ne kadar kısa.
Und jetzt am Ball.
As ya yürü git ya, Allah'ını seversen. O kadar oynadım oynadım yedim ya. Şuna bak.
Das Tor jetzt nochmal eine Anfänge.
Evet beyler bırakıyoruz şimdi Seydo Doumbia. Seydo Doumbia. Doumbia giremedi içeriye ve top rakipte Depay. Gökhan. Haydi Oğuzhan. Olmadı.
Vorbei, er wirft sich in den Schuss.
Kaçan 500 golden bir tane daha.
Einsatz vom Torhüter.
Lan ne alaka hakem ya.
Das ist jetzt die Chance.
Beyler şutunu bile güzelce çekti.
Eine schlechte Nachricht für die Mannschaft.
Nerede hani ya?
Ja, da war schon länger reden und jetzt könnte das Ganze noch schlimmer werden.
Topu almaya bile basmamışım. Ayak koya bile basmamışım. Koşarken birbirimize girmişiz.
Er macht den Elfer.
Oğlum Volki elini kaldırsan tutacaksın. 2-0 oluyor kardeşlerim. Çıkabiliriz. Kaç tane gol kaçırdım ya ulan. Neyse. Hadi bakalım bölümümüzün son maçına. İkincilik böyle beyler. Evet kardeşlerim, bölümümüzün son maçında artık ümitler rakibimiz 85 rating 100 kimya. Mükemmel bir Gareth Bale'li Iniesta'lı İspanya takımı kardeşlerim. Bakalım. İlk bir maç yendik, bir maç yenildik. Bu maçta yenersek çok güzel bir bölüm olacak. Ama puan kaybettiğimiz an bizim için o kadar da iyi bir sonuç olmayacak.
Das ist der Anpfiff. Das Spiel läuft.
Bale'e dikkat etmemiz lazım. Bu çılgın maç başladı, aydın bakalım.
Und da sehen wir, mit welchem Personal die Heimmannschaft heute ins Spiel geht.
Oğuzhan. Lazar Markovic.
Sie versuchen es in dieser Begegnung mit einem 4-3-3 und
Lazar Markovic gidiyor. Lazar Markovic gidiyor. Oha. Oğuzhan Özyakup. Upuzun yolluyoruz.
jetzt
Luis Nani. Nani vurdu. Kaleci bravo.
Ball ist im Aus, Ecke.
Güzel şut. Korner bizim. Pasımızı verdik. Nani. Oha ya, Iniesta nasıl vücut çakıyor lan? Arkadaşlar Iniesta Nani'ye vücut çakıyor. Lan.
Foul, Freistoß und das ist eine gute Gelegenheit.
Serbest vuruş. Millet çakıyor vücutları, bir şey yok. Ne?
Volkan yazıklar olsun sana ya. Volkan sana yazıklar olsun ya. Ulan Volkan.
So, der holt sich den Ball.
Evet beyler, Podolski vurdu ve gol. Podolski'nin golüyle 1-1 oluyor kardeşlerim, işte bu. Lukas Podolski and Ümit is the Babo man. Volkan'ın yaptığı hatayı düzeltiyoruz. Çok rezil bir gol yedik ama buradayız. Ama buradayız. Maç daha yeni başladı. Mükemmel bir gol geliyor. Lukas Podolski. Nani verdi pasını. Podolski girdi içeri ve mükemmel atıyor dar köşeden. Helal olsun Lukas Podolski. Şimdi maç 1-1.
Alles auf.
Evet beyler, yine saçma sapan bir şeyler olmasın. Aman aman, Diego aldı. Podolski.
Diego am Ball.
Bırakıyoruz şimdi. Lazar Markovic. Lazar Markovic. Verdi pasını. Allah belamızı vermesin. Vay salak vay. Vay salak vay. Nani. Nani çevirdi. Podolski vurdu, olmadı. Serdar Aziz ve gol. Ümidi babu. Babu. Ümidi babu. Babu. Ümidi babu. Babu. Ümidi babu. Babu. Bu. Mükemmel bir gol geliyor kardeşlerim. Serdar Aziz. Helal olsun. Baskıya devam. Evet kardeşlerim, Markovic gidiyor. Acayip hızlı Markovic.
Jetzt haben sie den Ball.
Varan dokundu ve korner aldı. Helal olsun be Markovic.
Jetzt gibt's Eckball. Gute Möglichkeit also.
Pasımızı veriyoruz. Nani. Nani bıraktı. Çok kötü gitti be.
Rodrigo.
Evet Rodrigo. Bırakın koşsun. Bırakın koşsun.
Das könnte Ball.
Evet top aldık.
Markovic.
Markovic. Upuzun oynuyoruz. Nani. Nani topa yetişecek.
Ja.
Varan o kadar da hızlı değil. Hadi oğlum.
Da ist alles noch relativ neu.
Nani geçti.
Kein Wunder. Es wurde ja erst Ende 2011 eröffnet.
Ve top kornere çıkıyor.
Übrigens genau dem Standort des alten Stadions.
Pasımızı verdik.
Da haben wir also eine Art historischen Bezug.
Nani. Nani vurdu. Kaleci bravo. İçeriye doğru çevirdik. Serdar Aziz vuramadı. Topu kesiyoruz. Lan ta nereden Podolski'ye geldi ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. 3 kişi nasıl geçiyor top ya? İndiriyoruz. Verdik pasımızı. Doumbia. Lan kaleci dışarıdaymış be. Hiç görmedim ha. Pasımızı verdik. Aubameyang topu indirdi. Aubameyang. Aubameyang içeriye çevirdi. Evet, benden kimse yok. Ondan herkes içeride oluyor. Bak aynı golü o daha yeni attı. Bizden işte kimse yok. Ya Allah'ını seversen siktir git. Ya yürü git ya, yemin ederim böyle bir şey yok. Ulan bütün goller saçma mı yenir lan? Şuraya bak ya. Varan atıyor ya, Varan. Sneijder. Oğuzhan. Sneijder. Nani ve gol. Haydi beyler, haydi, haydi. Gol böyle atılır işte. Gol böyle atılır. Gol böyle atılır. Böyle kornerden mornerden atılmaz. İşte şimdi 3-3. Hadi lan bir daha. Beyler hiç hak etmedi kazanmayı. Hadi bir daha. Gareth Bale. Konoplyanka. Aldık topu Gökhan Gönül. Gökhan Gönül oynadı Doumbia. Hadi oğlum. Nani ve gol. İşte bu. İşte bu. İnanılmaz bir hata geliyor kardeşlerim. Nani affetmedi. Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Hocam bitir ve maç bitiyor. Boom. Evet kardeşlerim, 3-2 geriye düştük ama 4-3 kazanmayı başardık. Gururlan Ümidi ailesi be. Pes etmedik, devam ettik gururlan Ümidi ailesi. Ve 3 puanı alıyoruz. Sonuna kadar hak ettiğimiz bir 3 puan. Goller 2 Nani, 1 de Podolski'den geldi. Ah aman ya Rabbim ya. Ulan. 4-3 kazandık. Ve bu bizi 10 puana yükseltiyor. Ama çıkmak ne demek ya? Arkadaşlar daha 4 maçımız kaldı. 3'ünü yenmemiz lazım. Çüş.
4 maçın 3'ünü yenmemiz lazım daha. Bakalım neler olacak beyler. Beğeni patlaması yapmayı unutmayın. 10 puana yükseldik. Bir maç yendiğimiz an ligde kalmayı garantileyeceğiz. Ama 4 maçın 3'ünü yendiğimiz an ligden çıkacağız. Veya 2 tanesini yenip 2 tanesini berabere kalmamız gerekiyor. <laughs> Biz birlikte kalmayı garantileyelim de gerisine bakarız. Dediğim gibi beğeni patlaması yapın. Yorumlarınızı yazın. 2 maç yendik, bir maç yenildik ve kralların en iyilerin liginde 2. ligde Türk takımıyla güzel bir başarı. 8'de 2. kanaldayız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Man.